Haydi bakalım devam ediyoruz. Şimdi yirmi sekiz numaralı testteyiz. Yani asitler, bazlar, tuzlar iki yapacağız. Buyurunuz bakalım kim doğrudur? P H sekiz virgül dört ise P H yediden büyükse baz mıdır? Evet. P H yediden küçükse mesela altı ise sıfır ile yedi arası asittir. Evet doğrudur. P H eğer yedi ise ortam neydir gençler? Nötrdür. Doğru. Kolay bir soru. Şimdi kim bazdır diyor. Canlar şunu unutma, çamaşır suyu, deterjanlar bazdır. Tamam mı? Bir kere burada e, karar verelim yani buna. Onun dışında tereyağı asit, üzüm suyu asit, turşu suyu asit. Tamam ya, bilgi sormuş gençler ya. Bunu yapamayacağınız bir şey yok. Şimdi buyurunuz, pH'im iki, dokuz ve on iki. Kuvvetli ve zayıf diye sıralar mısınız? Dostlar biz pH metreyi çizdiğimiz zaman burası yedi, burası on dört, burası sıfır. Eğer sen sıfıra yakınsan asitlik nedir? Yüksektir. Eğer on dörde yakınsan nedir? Bazlık yüksektir. P H iki ise bak asite yakınsın. O zaman ne olacaksın? Kuvvetli bir asit olacaksın değil mi canlar? Sonra pH'im dokuz. He, o zaman bazsın ama nasıl bir bazsın? Zayıf bir bazsın. Mesela düşünsene on iki. on dörde ne kadar yakın? O zaman sen nedir? Kuvvetlisindir. Sadece bunu değerlendirin. Kolay bir soruydu. Tabloda bazı maddeler verilmiştir. He, bak bu da gençler bilgi. Ee, hangi asit içerir? Süt laktik asit. Süt ve yoğurt laktik asittir. Üzüm ben şey aklıma şey diye kodlatıyorum çocuğa. Üzümler tane tane ya. Üzüm tartarik asittir. Çilekte de ne vardır? Folik asittir. E, o yüzden sadece maalesef birinciyi doğru yapmış. Diğerlerini ters yapmış değil mi? Üzüm de tane tane olduğu için tartarik asit. Aklınızda orada kalabilir. Ama e, sınavlarda çok bilgi olduğu için sormayı tercih etmiyoruz. Şimdi kırmızı lahana suyu canlar. Asidik renk ortamda kırmızı, bazik ortamda yeşil renk alan doğal bir indikatör. Şimdi kırmızı lahana suyunun yeşil renk almasını istiyorsun. Yani kim bazdır diye soruyorsun. Tamam. Elma, malik ya da maleik asit var gençler. Limon, sitrik asit zaten. Karbonat nedir gençler? Sodyum karbonat bazdır diyoruz. O zaman sadece e, baz lazımdı zaten bana. Karbonatlı su da e, baz özelliği gösterecek. Geldim altıya. Tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. E, lavabo açıcının bazik özelliği en fazladır. Evet on dörttür. Ak- akü asiti yani pH yediye yakın olan şey e, ha tamam e, sıfır ile yedi arası asittir. Akü asitli en fazla olan o zaman sıfıra yakın olması gerekiyor. Evet doğru söylemiş. Kahve asidik mi? pH beş. Evet asidik. Mide ilacı amonyaktan daha basittir diyor. Bak mide ilacının e, daha baziktir on. E, amonyağın on bir. E, bazlık neydi? on dörde yakın olan daha bazdı. O zaman on bir ile amonyağın daha baz olması gerekiyor değil mi canlar?
Amonyak e, lavabo açıcısına göre daha az baziktir diyor. Amonyak on bir, lavabo açıcısı on dört. Tabii ki de lavabo açıcısı pH artık on dörde dayanmış. Çok kuvvetli bir baz gençler, tamam mı? Çok kolay. Tekrar ediyorum. sıfır ile yedi arasında asit, yani sıfıra yaklaşıyorsan asitlik artar. yedi ile on dört arasında baz, on dörde yaklaşıyorsan da bazlık artıyor. E yedi nedir canlar zaten? yedi de nötrdür. Geldim yediye. Aşağıda bazlar ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? pH yediden büyüktür. Mesela sekizdir diyor. Evet, doğru. O H derişimi e, H derişiminden büyük mü? Ortamda O H fazlaysa zaten bazdır. Doğru söylemiş. Asitlerin tepkimesinden her zaman tuz oluşur. Asit ve baz tepkimeye girerse tuz ve su oluşur. Kırmızı turnusol rengi ka- kağıdının rengini mavi. Analar kızartır, babalar morartır. Evet, maviye çevirirsin. Sulu çözelti elektrik akımını iletmez. Ya yeter artık, bunu sorup durma. Çünkü asit suya H artı verir. Baz suya O H verir. Ortamda iyon varsa nedir? Elektrik iletkenliği de zaten vardır. Bak sürekli aynı şeyi soruyor, farkında mısın? Artık elenmeyin lütfen. Geldim canlar. Şimdi bromtimol, metil kırmızı ve fenolftalein için asit ve baz renkleri için renkleri vermiş. Tamam, yani benim yapmam gereken sütün asit, kireçli suyun baz, e, çamaşır suyunun da ne olduğunu söylemek. Çamaşır suyu da e, aa, konuşamadım. E, nedir diyeceğiz? E, aa, konuşamadım. Baz deterjanlar, baz deterjan demek aklıma gelmiyor gençler. Onun da baz olduğunu ne yapmam gerekiyor? Bilmem gerekiyor. Şimdi ne istiyorsun benden? Ha, asit mi baz mı? Birincisi süt asitse nasıl yapacağım ben bunu? Ne demek istiyor? Hangi kaba damlattım gençler ben bunu? Birinci kapta bromtimol mu var yani? Ne olacak? Aa, soruyu anlayamadım. Birinci kap bu herhalde. Yani sırayla bunları mı damlatacağız? Mesela buraya bromtimol mu damlatacağız? Bromtimol damlatacak asit olduğu için bu sarı renk alacak. İkincisi baz olduğu için bu da sarı renk alacak. Üçüncüde de fenolftalein damlatırsan baz olduğu için de pembe renk alacak. Acaba bunu mu sordu? Anladığım bu herhalde. O zaman sarı sarı pembe olması gerekiyor. Tamam mı? Sırayla hepsini dam birinci kap, ikinci kap ve üçüncü kaba e, sırayla birine bromtimol koydum. Birine metil kırmızısı koydum. Birine de fenolftalein koydum ve ne olur diye sordum. Tamam mı? Geldim dokuza. Metil oranj indikatörü asidik çözeltide kırmızı, nötrse turuncu, bazsa sarı. O zaman metil oranj hangisinde kırmızı renk olur? Yani hangisi asit diye soruyor. E kolay, tuz ruhu asit, H C L, amonyak bir bazdır. Potasyum nitrat bir tuzdur. Sodyum hidroksit sudkostik bazdır. Nacim yemek tuzudur. Nötrdür zaten, adı üzerinde tuz. Yani benden aslında dokuzuncu sınıf bilgilerimi de yoklamamı istiyor.
Bu ne? Çok uzun bir soru. Buyurunuz. Asitlerin ve bazılarının fayda ve zararlarını araştırmak isteyen bir öğrenci deneyler yapıyor. Bu deneyler sonucunda. Bu ne ya? Ay çok uzun, bu ne? Sürekli limon suyu, sirke gibi asidik maddelere maruz kalan mermerin aşındığını gözlemliyor. Buradan neye mi etki eder diyor. Aşındırıyorsa e, ne yapar? Aşındıran bir şey istiyorum ben. E, fosil yakıtların yanması sonucunda ametal oksitlerin neyin istiyor? Aşınması. Bunu böyle mi kıyaslayacağım acaba gençler? Evet, burada da aşınma var. bire B diyebilirim o zaman. Değil mi? Herhalde bunu istiyor anladığım kadarıyla. Farklı bardaklarda bulunan çayların birinde limon, diğerine karbonat, birinin renginin açıldığı, birinin renginde koyulaştığı görülüyor. O zaman ben burada ne yapacağım? İndikatör kullandım değil mi? Asitik ve bazik ortamda farklı renkler aldığını belli ediyor. Sonra e, magnezyum hidroksit yani bir bazdır. Fenolftalein damlattığımda sirkeye karıştırıldığında renk değişimi gözlemleniyor. E, o zaman ne diyeceğim? Mide ilaçlarından bazıları mide asitini azaltan bazik çözeltidir diyor. Olur, bu olur değil mi? Evet, sodyum hidroksit baz çünkü. Sirke asit. Burada asitle baz tepkimeye girip nötrleşiyor. Anladığım bu. Hangisini doğru eşleştirebilirsin diyor. Deney yapıyor. Bu deneyle ilgili hangisini ispatlarım tarzında bir şey kullanıyor. Bu şey, yani yeni nesil soru yapmışlar. Uzun bir soru. Ben uzun sorular benim için göz yorucu oluyor nedense canlar. Yine on bir soru var. Buyurun. Günlük hayatta kullanılan bazı maddeler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sirkenin ekşi olması asit olduğunu gösterir. Evet, asitler ekşidir. Katılıyorum ben buna. Bal arısı soktuğu yere diş macunu sürülmesi arının salgısının asitik olduğunu gösterir. Aynı öyle asitin üzerine diş macunu çünkü deterjanlar baz ya. E, bal arısı soktuğunda asidiktir gençler. Ama eşek arısı sokarsa o baziktir, unutmayınız. Öyle bir fark vardı ama biraz detay bilgi aklıma geldiği için söyledim sadece. Çaydanlıkta oluşan kirecin limon suyu yardımıyla giderilmesi kirecin bazik olduğunu gösteriyordu. Evet, asitle baz nötrleştiriyor ortamı. Doğru söylemiş. Güzel. Bakın çok böyle tereyağı gibi eriyor testler. Çok sıkmak istemiyorum. Ee, kısa sürede anlatmaya çalışıyorum. Hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü canlar bu testlerdeki sorular zaten dediğim gibi ortaokuldan beri karşınıza çıkan sorular. Herhangi bir yanlışımız olursa, eksik anlattığımız, hızlı anlatıyoruz diye dikkatsizlik yaptığımız, lütfen yorumlara yazınız. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın dostlar. Görüşmek üzere.